K-pop çok büyük bir azim aslında. Nasıl görünmek istediğine karar veriyor. Ben kim olmak istiyorum?
Z kuşağı gençliği kendisini anlayan gruplara rağbet gösteriyor.
Buraya gelen çocuklar çok renkli kişilikler oluyorlar. Hepsi bir kimlik bulmaya geliyorlar.
K-pop dedi. Herkes bunu dinliyor.
Öyle bir şov yapıyorlar ki insanın canı çekiyor. Ah, ben de orada olmalıydım.
Rengarenk bir dünya.
Çok güzel dans ediyorlar.
Kendiliğinden dans geliyor böyle.
İzlerken kolay gözüküyor. Yani hareketler, işte imza hareketler.
Ondan önceki hayatım benim için yok denecek gibi bir şey böyle yani.
Şimdi K-pop'un gücüyle iyileşeceksin.
Kendimi daha mutlu hissediyorum. Çok enerji veriyor bana.
Bu diziyi izleyeyim, o müziği dinleyeyim derken işte böyle bir Kore'nin içinde buldum kendimi.